Biz Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı olarak bir hizmet yapıyoruz Ankara'da. Tabii şubemiz, genel merkezimiz Ankara. Şubelerimiz İstanbul, İzmir, Antalya, Çorum gibi şubelerimiz var. Burada da biliyorsunuz yüz bin kişiye bir yüz bin kişi olayını duymuşsunuzdur. yüz bin kişi olayında bir lokma veriyoruz Türkiye genelinde diye. Önümüzdeki hafta Çorum'daydık. Bütün devlet erkanı da oradaydı, valisine kadar. İnşallah yakında tekrar Ankara'da bir daha vereceğiz. Hem tanışmış oluruz hem de neye hizmet yapmış olduğumuzu Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı diye YouTube'a yazdığınızda otomatik olarak bizim bütün televizyon programlarımız, sohbetlerimiz çıkar. Öncelikle bu yemeğimiz hayırlı uğurlu olsun. Giden canımızın ruhu şad olsun ve onun mekanı cennet olup dönüşü haktan olsun diyorum.
Allah Allah.
İnsan ölmez, hayvan ölür, ölen haşa insan değil demiş gerçeklerimiz. Biz insanın öldüğüne inanmıyoruz, değiştiğine inanıyoruz. Başka bir bedenden zuhur edip başka bir bedende yer bulduğuna inanıyoruz. Ama yine de yaratandan himmeti ola, güzelliği ola, dönüşü ola diyoruz. Birimiz dua ederken birilerimiz de Allah Allah dersek, Yüce Allah da sesimizi duyar. İlahi ya Rabbim, gökten rahmetimizi, yerden bereketimizi kesmeyesin.
Allah Allah.
Afatından, ışımından, azabından, hastalıklardan saklaya, bekleye, ne ettim, ne eyledim dedirmeyesin.
Allah Allah.
İrliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozanlara fırsat vermeyesin. İlahi ya Rab, havada, karada, denizde, yolda, yolakta ya Muhammed, ya Ali diyenlerin carına yetişesin. İlahi ya Rab, İlahi ya Rab, arşın kürşün levh-i kalem on sekiz bin alem içerisinde nefes alıp nefes veren cümle canlarımızın sözlerini duya, kulak veresin. İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, ilahi ya Rab. Bu göçen canımızın ruhunu şad eyleye, dönüşünü haktan eyleyesin.
Allah Allah.
Kesilen lokmayı Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murtaza'nın, evliyanın, emriyanın aşkına kabul eyleyesin.
Allah Allah.
Hangi niyetle meydana gelmişse yiyen insanlara delil, yiyenlere şifa eyleyesin. Aşk, sevgi, muhabbet, birlik, beraberlik eyleyesin.
Allah.
İlahi ya Rab, ilahi ya Rab. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamlar yüzüsü hürmetine İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel, İmam Bakir, İmam Cafer Sadık, İmam Musa, Kazım, İmam Rıza, İmam Muhammed Taği, İmam Ali Naki, Hasan el Askeri, Said Zaman Mehdi yüzüsü hürmetine.
yirmi dört bacıların, kırkların, kırk bacıların yetmiş üç Kerbela şehitleri yüzü hürmetine. Yüzlerin, üç yüzlerin, bin yüzlerin, bin birlerin, doksan bin Horasan eri, yüz bin kaybedenlerin, seksen bin Rum erenleri yüzü hürmetine.
Allah Allah.
Evveli Adem, ahiri Muhammed Mustafa, arada geçen yüz yirmi dört bin peygamber nebi, onlara aşina olan aşıkların, sadıkların, yanıkların, uyanıkların, muhiplerin, taliplerin, Allah Allah diyenleri yüzü hürmetine.
Allah Allah.
İlahi Ya Rab, yedi kutbu alem aşıklar yüzü hürmetine, Verani Nesimi Füzuli Yemini Pir Sultan Şahatayı Kul Hümmet yüzü hürmetine. Dört Veliyullah yüzü hürmetine, Ahi Evrani Veli Şeyh Şabani Veli Hacı Bayram Veli Sücahattin Veli, alemlerin kutbu Pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi Veli, Abdal Musa Kızıldeli ve zamanımızın kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün yüzü hürmetine. Ona gönül verenlerin, birbirine gönül verenlerin, darda duranların, cem olanların, başını secdeye indirenlerin, yeni sübyan çocuklar yüzü hürmetine, dört mevsimin, dört ana unsurun yüzü hürmetine, dağların, taşların, kurtların, kuşların, yaratılmış, hakkı bilen, hakka gönül veren bütün mahlukatın yüzü hürmetine. Ya Rab, sesimizi duya, özümüzü duya, birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü sağlayasın. Toplum içinde kargaşa çıkartıp toplumu birbirine düşürenlere fırsat vermeyesin. Bölücülük yapanlara, ırk, renk ayrımı yapanlara fırsat vermeyesin. Hayırlı devlet, hayırlı evlat ihsan eyleyesin. Devletimize, milletimize, ordumuza, askerimize ve polislerimize ve halkımıza zeval vermeyesin. Bunlar içinde toplumu birbirine düşürenlere de fırsat vermeyesin. Bizleri pirsizden, yolsuzdan, nursuzdan varlığımızı düş getirmeyesin. Ehl-i Beyt'in sancağını, yevmül kıyamet dalgalanmayı, Hazreti İmam Hüseyin Efendimizin varlığı ve onun sancağı altında, Türkiye Cumhuriyeti sancağı altında birlik beraberlik içinde yaşamamızı nasip eyleyesin. İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, ilahi ya Rab. İlahi ya Rab, gidenlerin, gelenlerin, nazar eyleyenlerin, bu nazara gönül verenlerin, burada Allah Allah diyenlerin, sevdiklerimizin, sevildiklerimizin yüzüsü hürmetine. İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, ilahi ya Rab. Sözümüzü özce, düzce, Türkçe olarak duya, gönlümüze ferahlık serpesin ya Rabbi. İlahi ya Rab, havada, karada, denizde, yolakta, yolda Muhammed Mustafa'ya, Ali el Murtaza'ya talip olmuş, İmam Hüseyin'e bend olmuş, vatanına milletine sahip olmuş canlardan bizi eyleyesin. Dil bizden, nefes nuru Nebi, Kerem Ali, Kaddes Allahu Kubbe Alem Cihan Nuru Bedeli, Ustadımız Pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi Veli'den ola.
Ya Rab, lokmayı hak eyleyesin, pak eyleyesin, vücudumuza aşk, sevgi, iman, birlik, beraberlik eyleyesin. Kim ki bu lokmadan yemişse ona sağlık, sıhhat ihsan eyleyesin. İlahi Ya Rab, gil bizden nefes nuru Nebi, Kerem Ali, Kaddes Allahu Kutbu Alem, Cihan Nuru Bedeli, Ustadımız, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi Veli, nefes zamanımızın kutbu ve gerçeğinden ola. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali, Ehlibeyt. Gerçeğin demine hü, mümine ya Ali. Canlar, lokma sizlere aşk, sevgi ola, birlik, beraberlik ola. Bilmediğimiz bir şeye inanmak yanlış bir şeydir. Kur'an'ı, evliyanın, enbiyanın, Allah'ın, Muhammed'in, Ali'nin üzerinde bir ayet yoktur ki Allah'ın, Muhammed'in, Ali'nin geçmiş olduğu yerde lokma kabul olmasın. Ondan dolayı bizler her şeyi Türkçe yapıp, Türkçe ifade ederek canlarımıza özlüğümüzü, benliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi Türkçe yapıp ifade edeceğiz. Biraz Arapçadan uzak duracağız. Bilmediğimiz bir şeyin, bilmediğimiz bir sözün peşine takılmak bence bir nedir sizce? Kendimizi bilmemezliktir. Ondan dolayı Allah lokmanızı kabul eylesin, yiyenlere şifa, yedirene delil olsun diyorum. Saygılarımla sürçü, sürçülisan ettiysem af ola, hoş ola diyorum efendim. Allah niyetinizi kabul eyleye. Gerçeği.